Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun süredir Ark oynamıyordum. Şimdi bir bölüm atacağım Ark'tan. İnşallah güzel bir bölüm olur. Gene demirim bitti maalesef. Demir almaya gideceğiz ama bakın şimdi Raptor'um var. Bunun eğri yok. Bunun eğrini yapmam için şöyle kasmam lazım. Şimdi Raptor'umla gidebilirim. 26 seviyeymiş bu arada. Bununla gitmeyeceğim tabii ki. Kaplanım var. 6 seviye ama mükemmel bir şey. Ben en çok burada akrebimi seviyorum ama çok yavaş ya. Bunun tatlılığına bakın ya. Dişlere bak, dişlere. Bu koca oğlan var. Ama bu da çok ağır yürüyor. Bir de şu var. Bu da çok ağır yürüyor. O yüzden ben kaplanla gideceğim. Kaplan en hızlısı işlerinde neredeyse. Hemen binelim kaplanımıza. Trabzonsporlu. Böyle değil lan, böyle binecek. Heh. Kafam nasıl? Kafalı Japon askerine benzedim. <laughs> Bu arada videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu hemen şu mavi şeyi alalım şuradan. İnşallah güzel şeyler çıkar. Allah! Bakın bunda bir de bir uçuyorsun var ya. Üf! Böyle bir uçma yok. Şimdi önümüze bir düşman gelsin de bakın ne kadar kuvvetli bu. Bunlar suya girmişler. Şu ne? Gel lan buraya. Olmadı. Evet, gördüğünüz gibi hiç kuvvetli değil. <laughs> Lan şu... Lan maymun. Neyse. Gidelim mavi şeyi alalım. Ya bizi bununla doğrarlar mı ya? Raptor'la mı gitseydik? Raptor sanki daha kuvvetli vuruyor. Bu inmedi mi ya? Tövbe tövbe, neresini gösteriyorum kaplanın? Buna daha var ya bu. İnseydi çok güzel olacaktı. Neyse kaplan, biz gidelim. Hep de buna basıyorum. Aşağı. Biz şimdi ormanın içinden gideceğiz. Oğlum buradan atlasan ölür müsün? Şöyle yapsak. Güzel. Ama boşuna kaplan dememişler oğlum. Zıpla uç işte.
Oğlum biz kendi yerimize geri mi geldik? Şurada ada var. Biz yanlış gidiyoruz bu arada. Hemen buradan. Yağmur başladı ya. Hı, burası doğru yol. Hatırlıyorsunuz burada beni T-Rex kovalamıştı. Şu kunduzlar var ya, kunduzlara ayar oluyorum ya. Biraz bizimkinin şeyi artsın enerjisi. Kunduzlara dalacağım. Oğlum cana bak, 540 ne? Bizim kaplan seviye atladı. Ona bir hasar çakalım. Çünkü hasar vuramıyor. Ya tamam, ne kükrüyorsun be kardeşim. Biliyoruz. Kıçından bir tane pençe. Heh. Güzel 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 indiriyoruz. Ama onu indir. Heh. Bak bunun seviyesi daha düşük. Bu arada bizim kaplan neredeyse hiçbir şey olmadı. Hadi gidelim. Ana bak bak, burada da kunduz yuvaları var. Oo, 800 odun var bunun içinde. Okey. Şuna bak ya. Gidelim bak, şurada biraz daha kunduz var. Kesin ha, onların da bir evi var orada. Bu ne lan? Ha ben bunu dövmüş müydüm? Ha bak bak bak, kunduz geliyor bak. Hayırdır oğlum? Oo, bu bayağı yüksek seviyede. Bunun cana bak. Sıkıntı yok. Bizim kaplan istediğimiz zaman kaçarız. Hadi oğlum. O kaçtı. O öldü. Bu kunduz güzelmiş lan. Rengi değil mi? Bu niye kaçıyor? Tek mi kaldı? Bunun canı full bu arada. Kaçıyordu.
Süper. Bu kunduzları da öldürdük. Zaten kunduzlar... Aha. Raptor geliyor. Ananı. Lan. Raptor ölüyor. Oğlum artık eskisi gibi güçsüz değilim lan. Artık yerinizi bileceksiniz. Biraz şöyle bir şey alalım. Helal olsun koçuma be. Canı biraz azalmış ama olsun. O kadar olur. Ne varmış? Bak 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 güzel. Lan komple alma lan. Odunu bıraksak yetiyor zaten. Güzel. İncir mincir geldi böyle. Nadir mantar. Güzel yemek geldi. Hacı ağaç kasılır. Ağaç her türlü kasılır. Bizim için önemli olan yemek ve demir. Oğlum bu niye bizden kaçıyor ya? Kardeşim sana bir şey yapmayacağım, merak etme. Ben ancak zalimlerin korkulu rüyası olurum. Ben nereye gidiyorum şu an hiç bilmiyorum. İnşallah doğru gidiyorumdur. Bir uçalım şöyle. Ama uçması çok güzel değil mi ya? Yeterli eğimi aldım böyle. Bir uçuyor böyle Allah diye. Hani uçan Sabri gibi uçuyor böyle. Yoruldu bizimki, biraz dinlensin. Yanardağ da şurada. Tam karşıya koşacağız. Burada büyük bir yaratık yok muydu ya? Hani hep ondan kaçıyorduk. Hazır gelmişken onu da bir tokatlayalım. Hadi koşabilirsin ha. Koş koş. Ha. Okey, onu öldürmüşüm demek ki. Yoksa o burada olurdu. Bu daha mı iyi yerde? Neyse ben yukarı çıkıyorum. Kenardan çıkalım yukarı. Ben piranalar kıçımızı yiyecek. Hadi çabuk ol. Oğlum bu balıklar niye böyle duruyor ya? Ama bu arada şeyde gördüm. Ark 42 lira mıydı neydi? Bu arada bunların üçünü ben alamam ya. Büyük bir şey getirseydim alırdım da. Baba kaplana bak. Oğlum bana ne vuruyorsun lan? Kaplan öldür şunu.
Lan ikisini tekledim ha. Oo bak bak, o kuşları hayatta alamam. O kuşlar uçuyor. O kuşlar çok pis bir şey. Şöyle biz demire odaklanalım. Biz demire odaklanalım da onlar inşallah bize odaklanmaz. Daha da yukarı çıkalım. Bu ne? Bir şey bize kilitlendi galiba. Oo, aşağıda büyük fight var. Aha, demirleri gördüm. Lan ne boktan zıplayıp çarptın lan, sen kaplansın oğlum, kendine gel. Hemen koşalım, demirleri alalım. İşte asıl ızdırap buradan sonra başlayacak arkadaşlar. Çünkü altımızda bir kaplan olmayacak. Neden? Kaplanlar ağır şeyler taşıyamaz. Onu satayım, T-Rex geliyor. Lan! Benim hayvanıma karşısına. Oğlum bayağı da canı varmış lan. Bana geliyor bu. Bak kahretmeyin, gelmiyor. Oğlum çok fazla oldu dur. Help me. Yardım edin lan. T-Rex Mrex bir şey yok mu? Ama benim soydaşlarım var. Kaplanlar var. Yardım edin lan kardeşim. Kendi yerlerinde beni istemiyorlar. Aha. Oha, peşime gelene bak. Lan koş. Vallahi tek atarlar ha. Uç. Ölme. Adam hiç canı gitmedi lan. Adam kaplan moruk. Kaplanın en iyi yaptığı özellik bu zaten. Ebesinin nikahı. Bir de gidin de Allah Allah. Onun çok canları var ya. Ben bunları indiremem. Kaçmam lazım. İn.
Şu an toz toprak her şey birbirine karıştı. Bir tanesinin canını bayağı azalttım. Lan kaplan. Ölüyorum. Ya. Kaplanımızın canı da az. Anladın? Ya çek şu oku. Neredesin lan? Oh. Yemin ediyorum var ya, hepsini indirdik ya. Kaplan. Çıkamıyorum. Allah'ın belası taş. Kaplan. Kaplan. Kaplan hareket ediyorsun. Nefes alıyorsun. Bak duyuyorum, ölü yazıyor. Neden? Arkadaşlar bölümü burada sonlandıralım. Büyük kaybımız var. Şerefsizleri indirdik. Lakin bir kaplanımızı kaybettik. Bir dahaki bölüm yapacağımız belli oldu. Ya nefes alıyor bu kaplan ya. Bir dahaki bölüm kaplan yakalayacağız. Yeni bir kaplana ihtiyacımız var. Lan bir sen eksiktin. Ben buradan nasıl kurtulacağım?
Ben de öldüm. Hadi geçmiş olsun. Nerede ölmüşüm? Şurada. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölüm görüşürüz. Bir dahaki bölüm bu şerefsiz Raptor'da elime kılıcı alamadım var ya, elime kılıcı alabilsem. Oyun biraz kötü ya. Yani şey olarak kötü. Yani bilgisayarda falan oynadım mı güzel de telefonda oynadım mı zor oluyor. Ben neredeyim lan bu arada? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.